Hepinize merhabalar arabalar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet, yazdığım gibi tüm evlerimi gösteriyorum arkadaşlar. Ben gösteriyorum yazdım. Çünkü Y'yi sığdıramazdım, biliyordum. Tüm evlerimi gösteriyorum arkadaşlar. Okuma yazmayı bilmeyenler vardır belki beni izlerken. O yüzden e, bir de ben kendim sesi söyledim. O zaman başlayalım. Şimdi ilk başta örümcek ev var. Nasıl yaptıysam evin içini harika yapmışım. Muhteşem yapmışım arkadaşlar. El emeğine sağlık deyin. Bakın. Giriyoruz, mutfak var. Televizyon, televizyon yani salon var. Böyle benim odam var. Tuvalet var. Bu arada e, bunları yapmak için beynimden çok şeyler düşündüm. Ve bunları buldum. Sonra bebekler için yatma odası var. Bebekler için oyun odası var. Şöyle yatak odası var. Parti yeri var. Hastanesi. Bakın burada hasta olanlar için hastanesi var. Burası da böyle e, foto çeker, yeşil ekran fotosu çekerken kullanıyorum burayı. Burayı saymıyoruz. E, bazı evcilik videolarında orayı kullanmıyorum arkadaşlar. Neyse. Bu ev böyleydi arkadaşlar. Şimdi size bir diğer evimi göstereceğim. Bu bir diğer evde böyle pembe yeşil olan evimiz. Buna pek bir şey yapmadım. Arkadaşlar en son e, ben bir videomda e, Asya ile e, burada pijama partisi yapmıştım. E, o bebek ben anneydim. Burası da tuvalet. Oda. Yani bu evin çok odası olmadığı için yani pek pek de çok odası olmadığı için pek de çok yani aklıma bir şey gelmedi. O yüzden pek bir şey yapamadım. Ee, tamam bu ev bu kadardı. Ee, bu evi bu arada parti açmak için kullanıyorum hep. Bir de <clears throat> e, şöyle neydi adı? Heh, deniz kabuğu evimiz var. Bu arada arkadaşlar en son bana arkadaşım için almıştı da.
Bakın deniz kabuğu evinde tuvaletimiz var. Ba- bazı petlerim için şöyle yerler var. Sonra şöyle mesine bir odam var. Sonra mutfak var. Merdivenin altına yaptım çünkü yer yoktu. Ee, sonra burada da misafir odası var. Belki misafirlerin bebekleri vardır. Ee, onlar için de yer koymayı unutmadım. Böyle sıkılırlar diye televizyonlar ekledim. Yani bu evde böyleydi. Dört katlı ama az odası var yani. Neyse. Bu arada arkadaşlar burayı normalde e, böyle kö- kedi köpeğim oturabilsin diye böyle e, bir şey böyle yatak su koyacaktım, su kabı koyacaktım. Ama su kabını unutup yatak koymuştum yanlışlıkla. O güne kadar hiç değiştirmedim o şeyi. Çünkü üşeniyorum yine. Ben biraz üşengeç bir insanım. Evet arkadaşlar, bu evin içi ee, boş arkadaşlar, bakın. Bir video yapacaktım, ee, yapamadım. Onun için e, böyle böyle boş bıraktım yani. Durun. Boşaltalım. Belki kullanırız bu evi video için. Başka videolar için. Ee, bir de pastane evimiz var. Bunu da parti diye yapmıştım. Çünkü ben parti seven bir insanım. Partilere hep katılırım. Burada tabii ki mutfağımız var. Burada az oda olduğu için yine az şeyler koydum. Ee, burası da böyle um, puf koyacaktım. Puf koyamadım. Burası oyun köşesi yapacaktım. Böyle buraya oturup tablet oynayacaktık. Yani puf koymayı unuttum. Bakın böyle benim odam var. Her her yerde benim odam var maşallah. Sonra tuvalet var. Ee, başka bir oda yok yani. Başka bir şey yok. Hmm. <coughs> Hmm, o zaman bir diğer evimize geçin. Bu da e, tek odalı ev. Tek odalı eve bir şey yapamadım. Pek çok bir şey yapamadım. Ee, yani böyle sürekli okula gidiyorum. E, hafta sonu gidiyorum tabii ki. Bu yüzden pek yapamıyorum. E, sadece tuvaleti e, ve mutfağı yapabildim. Bu arada bu evi örümcek ev gibi çok kaliteli yapmaya çalışıyorum. Şu an kaliteli yapmış mıyım arkadaşlar? Bakın benim merdivenim de var arkadaşlar. Nasıl kalitesiz olsun ki bu ev? Kaliteli diyeceksiniz tabii ki de. Sonra üst katı da bir şeyler yapacaktım. Sadece yatak koydum.
Bu yatağı sonra kaldıracağım. Çünkü bu odayı, çünkü bu yukarıya pek kullanmayacağım. Gerektiği zaman kullanacağım. Ee, ama bu altı kullanabilirim. Yani pek çok kullanabilirim. Neyse. Ee, tüm evleri gösterdim mi diye bakacağım. Ee, evet, tüm evleri göstermişim. Ama altı dakika ama altı dakika e, video çok az dakika olur ya, değil mi? Siz hemen biter diye sıkılırsınız. Ee, neyse arkadaşlar. Bugünkü videomdan Bugünkü videomuz sonu böyleydi. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. He arkadaşlar, bu arada videolarıma yorum yazın. Arkadaşlar videolarıma yorum yazın. Ben zaten e, kalp atıyorum ve like atıyorum yorumunuza. Bakın. Yorum yazın. Videolarımın altında hiç yorum görmüyorum. Bir tane yorum görmüştüm. O onunla da e, o o da videolarından ilk yorum yapan kişiydi. O yüzden yorumunu sabitlemiştim. Çünkü daha hiç kimse videolarıma yorum atmıyor ki. Sadece shortslarımı atıyorsunuz. Biraz da videolarıma yorum atın kardeşim. Bakın. Yorum gelmezse neyse neyse yorum atın, yorum atın arkadaşlar. O kadar da ısrarlamayacağım. Yani zorunlu değil çünkü. Herkes like atıp abone olmayı unutmasın. Bay bay.